Bunu ilerletelim mi? İler şu yolu bağlayalım ya. Bursa'da başkente bağlansın. Benim bunu şuraya bağlamam, o şu yol devam ettiği için onu başkente bağlamış sayacak. Artistin, artistler kimisi kültür kazandırıyor. Yani tıklarsan kültürüne basıyor. Kimisi de böyle büyük iş yapıyorsun. Böyle turizmi arttırıyor. Turistik bilmem neyi. Yani kültür victory'sine gidiyor. Yani oyunu kazanabilmek için ben aslında şey hiç şuna değil de şuna kazandıracak şeyler yapıyorum. Mesela tablo yapmış. Da Vinci olsaydı Mona Lisa yapacaktı. Ne bileyim ben. Müzisyenler çıkıyor arada. O müzisyenler onların müzik yapıyorlar. Genoa ile tanıştık. Yap şuraya yol yap. Peygamber çok geziyorsun ya. Bir din adam edeceğiz. Çekmediğimiz çile kalmadı ya. Genoa. Seni de korumamıza alalım. Keltler bunların hiçbirini korumuyor ha. Normalde ben onlara saldıracak olsam beş yüz adam korumaya geçer. Uzağım ya. Allah'ım ya. Monaco. Monaco ile bak kavga edeceğiz ya. Sen bir şey yapabiliyor musun? Wonder tarzı yapamıyorsun. Sen temple yap. Hepsinde bir temple olsun ya. Aha Borobudur. Çok güzel. Bu da üç tane misyoner veriyordu sanki ya. Bakayım. Evet. Misyonerler daha az dayanıklı olan, daha az din yayan din yayıcılar. Peygamberle yaydığın dinin yarısını falan yayıyor galiba. Ben misyonerleri anca şeyde çıkarıyorum. Adam kendi din adamını bana yollarsa, hani benim şehrimi kendi dinine çevirmeye çalışırsa. Gel bakayım sen şuraya.
Oraya şunu yap, sonra yolunu yaparsın. Ha, peygamberler de mesela böyle yerlere kuruluyorlar. Holy site, hani kutsal mekan inşa ediyorlar. Şu inanç artışı artıyor. Yani ivmelendiriyor. Sonuç, sonuç bir şey değil. Önce bir dini geliştirelim de sonra ben zaten peygamberleri bir süre sonra o iş için harcıyorum. Gerek yok. Sağda solda gezdir, din değiştir. Din değiştireceğim adama girişirim. Yok ederim. Daha iyi. Hah, Panama. Aramız düzelmiş. Senden tribute isteyeyim de biraz aramız kötüleşsin. Brüksel Machu Picchu yapmamı istiyor. Nereye yapayım peki onu söyle bir koçum. Machu Picchu'yu anca şey yapabilir. Civil Service yaptım. Aha. Büyük bir insan doğdu Ankara'da. Kim doğdu acaba? Bir yazar doğdu da. Lewis Carroll. Bakalım ne diyor. Aa, Alice'in yazarı mıydı o? <laughs> Alice çılgın insanlar arasında olmak istemediğini söylemiş. Kedi de buna yardımcı olamazsın diyor. Burada herkes deli diyor. Sen delisin, ben deliyim diyor. Benim deli olduğumu nereden çıkardın diyor. Ne, nasıl anladın diyor. Nasıl bilirsin diyor Alice. O da delisin diyor. Deli olmasan burada işin ne diyor. Mantıklı. Aha da geliştirelim dinimizi. Din gelişti. Şimdi onu şey yapacağız. Şuradan oraya onu ele geçirelim. Brüksel, ben Brüksel şey istedi. Panama biraz sana kötü davranacağım. Ee, ee, kötü davranamıyorum. Neyse. İkinci inananın şeysi inancı takip eden, pardon, second follower belief. Divine Inspiration, Choral Music, Cathedrals, Guruship. Geç. Şu manasız ama Wine Mine diyor ya. Şunu yapalım ya. Kültür turizm şey olur, adamlar gelir. Mesiyah. Bunda yok mu asker masker basma şeysi ya.
Şunu yapalım. Yakınlardaki şehir devletleri hızlıca benim dinime dönsün. Şuradan da neyi geliştirelim? Ha, education'a gidelim, biraz ilim bilim yapalım. Başka? Sen bunu bitirdin. Sen nereye yollayacağım ki ben? Yavaştan bir yerlere saldırsak mı ya? Sıkıldık mı? Şeker istiyor benden. Bir sürü de bir şey veriyor. Open border yerine para vermiyor mu? City ver la bana. City'si de yok ki. Tamam, open border olsun ya, tamam. Ne yapacaksan al ya. Aramız iyi olsun. Bir de harbor var. Keşke onu yapsaydım az önce. Harbor'da denizcilik teknolojisi gelişince yapabiliyorsun onu. Şuraya harbor kurdun, yol yok. Başkentte de harbor varsa bağlanıyor yani, illa yol olmasına gerek yok. Ama harbor geç gelen bir teknoloji. O yüzden hani başta yolla bağlıyorsun. Bursa yine büyüdü. Bak. Az önce Lumber Mill yaptırdı. Şimdi burada bana ne öneriyor ya? Lumber Mill'i yık, tamam. Yemek bitiyor demek ki. Sen ne yap bana? Bakayım ne yapabilirsin ki sen? Barracks yap. Artık şeye geçelim. Ha, buraya temple yaptık ya. Muhtemelen Great Temple'da buraya yapabileceğiz. Temple olan şehre yapılabiliyordu sanırım. Bu arada Ayasofya gözükmüyor hala ya. Niye? Oyunu bir kapatıp açmak mı lazım? Yap onu oraya. Yap onu oraya. Truffle istiyor. Truffle yok muydu piyasada? Yap oraya bir şey yap. Ha, gelmiyor. Barracks yap ya. Artık ilerleyelim. Bak şuraya büyüdü. Oraya ele geçirelim.
Bu şehir şuraya büyüyecek. Bursa nereye büyüyor? Bursa'da şuna büyüyor. Buradan şuna git ya. Ya ortaya bir şehir kuracağım ya da şurayı almak için bayağı bekleyeceğim. Tamam. Bursa'da bağlandı artık. Sen de buraya gel. Orion'u yap. Garden'ı geç. Shrine. Shrine yap da. Şurada ne var? Burada hiçbir şey yok. Şuraya da bir şey yapalım.